Merhaba, 3 dakikada Türkçe öğreniyorum projesine hoş geldiniz. İzlemekte olduğunuz bu proje, Sakarya Üniversitesi ile Yurt Dışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın ortaklaşa hazırladıkları bir mobil öğrenme ve e-öğrenme projesidir. Araştırmalar, jeopolitik, ekonomik ve kültürel değişimler göz önünde alındığında gelecek yıllarda yıldızı en çok parlayacak 10 dil arasında ilk sırada İngilizceyi gösteriyor. Çocuğun eğitimi söz konusu olduğunda da çoğumuzun aklına ilk gelen dil yine İngilizce oluyor. Oysa küreselleşen dünyada dengeler sürekli değişmekte. Geçtiğimiz günlerde British Council tarafından yapılan bir araştırmada geleceğin dilleri belirlendi. Gelecekte en önemli dillerin sıralandığı bu liste İngiltere'nin ticari, diplomatik ve siyasi ilişkileri de göz önünde bulundurarak yapıldı. Peki sizce Türkiye bu listede kaçıncı sırada? Türkçe bu listede geleceğin 10 dili arasında 9. sırada gösteriliyor. Günümüzde üniversite seviyesinde 60 ülkede Türkçe öğretiliyor. 35 ülkede ise Türkoloji bölümü var. Dünyanın çok değişik yerlerine göç eden Türkler, göç ettikleri yerlere yalnızca bavullarını alıp gitmiyorlar. Dilleriyle birlikte kültürlerini, geleneklerini ve alışkanlıklarını da götürüyorlar. Türkçenin Londra'da okul çağındaki çocuklar arasında en çok kullanılan ikinci dil olarak 7. sırada olduğunu biliyor muydunuz? Almanya'da Türkçenin Almancadan sonra en çok konuşulan dil olduğunu biliyor musunuz? Bugün birçok kursta, tömerlerde, dünyanın dört bir yanında bulunan dil ve kültür merkezlerinde Türkçe eğitim faaliyetleri hız kesmeden devam ediyor. Binlerce insan kişisel gelişimleri, eğitimleri, iş yaşamları, kısacası kendi gelecekleri için durmadan, yorulmadan Türkçe konuşuyor, Türkçe yazıyor, Türkçe öğreniyorlar. Bu proje neyi hedefliyor? Yardımcı materyal oluşturmaya yönelik bu projeyle yürümekte olan bütün bu eğitim faaliyetlerinin etkinliğini arttırmayı ve eğiticilere materyal desteği sağlayarak önemli ölçüde kurumların, eğiticilerin eğitim ve gelişim ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Projede hangi diller var? Bu projede temelde Türkçe kullanılmakla birlikte özellikle konuların can alıcı kısımları için zaman zaman Çince,
如果接否定后缀，否定词吗变成
İngilizce. If we want to ask a question, we should use the interrogative Rusça. В турецком языке, если слово заканчивается на одну из глухих согласных, ну то есть все согласные, Fransızca, Uygurca, Boşnakça, Arnavutça ve Arapçaya yer verilmiştir.
Në përdorim emrat e njeriut në vend të
İstemek هو فعل أريد في اللغة العربية، وهو من أهم الأفعال في أي لغة في العالم.
Danas ćemo naučiti glasovne promjene po zvučnosti prema mekoći glasa.
Tam 8 dil.
İspanyolca, Portekizce ve Farsça diyenleri duyuyor gibiyim. Bir dahaki sefere inşallah. Bu dillerin kullanılmasıyla neredeyse tüm dünya haritasının %80'ini projenin kapsamı içine almış oluyoruz. Proje hangi aşamalardan geçti? Yaratıcılığı ve değişimi bünyesinde barındıran bu tür projeler, iletişime ve değişime yönelik önemli bir proje yönetimi çalışmasını da beraberinde getirmektedir. Projeye hazırlık aşamasında Türkçeyi yabancı dil olarak öğrenen bireylerin e-öğrenmeye ilişkin hazır bulunuşlukları ölçüldü. Dijital yerli olan günümüz gençlerinin bu projeye yeterince hazır olduklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonraki aşamada dil öğreniminde tartışmalı bir konuda olan hedef dili öğretiminde kaynak dile yer vermek gerekli mi sorusu öğrencilere ve öğreticilere sorularak çalışmanın ana çerçevesi belirlenmeye çalışıldı. Çıkan sonuçlardan hareketle %20-25 aralığında kaynak dile yer vermeyi uygun bulduk. Nitekim son aşamada projede izlediğiniz filmleri uyguladığımız sınıflarda hem öğrencilerden hem de öğreticilerden olumlu dönütler aldık. Sonuç itibariyle canlı, dinamik, değişime ve gelişime açık, esnek bir proje çalışmasının ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yanlış mı? Çok yanlışımız var. Ama eminiz ki sizler Türk geleneklerinde de var olduğu gibi yanlışlarımızı aramayacak ve yüzümüze vurmayacaksınız. Aksine yapacağınız başka projelerle bizim tuttuğumuz ışığı daha da ileriye taşıyacaksınız. Türkçe öğrenmek isteyen birçok insana faydamız olacağına inanıyoruz. Türkçe, dünyanın parlayan yıldızı. Türkçe, dünyanın parlayan yıldızı.